Herkese selamlar dostlar. on yedi Aralık iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Toplamda dört beş tane maç hakkında konuşacağız fakat iki tane United ve Krasnodar maçlarını kombin haline getirdim. Oynanabilecek maçlar bunlar şeklinde. Benim kendi görüşlerim bunlar. Yine de diğer maçlar hakkında Roma maçıyla Kulüp Brugge maçı hakkında da bir konuşalım diyerekten de devam edeceğim. Ondan önce bugünün maçlarına baktığımız zaman daha başlamadı henüz. Özellikle Trabzon maçı, şu Ziraat Türkiye Kupası hakkında konuşalım biraz. Çok iyi gidiyor. Muazzam gollü geçiyor. Şu Adana Demir maçı mutlaka izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben A Spor'da veriyorlar zaten. doksan artı dokuzda Trabzon'un penaltısı kaçtı. Atsa bitiyordu, kaçırdı zaten, bitirdi hakem direkt. doksan artı üçte attı. Trabzon çok fazla etkili gelemedi. Duran toplardan golü vurdu zaten. Victor Hugo'nun kafa vuruşlarıyla geldi. Adana Demir bilakis öyle çok pozisyon kaçırdı. Çok pozisyonlu geçiyor, zevkli geçiyor. Gollü geçtiği için on numara güzel maçlar çıkıyor. Şimdi on yedisi için de biraz konuşalım. Özellikle mesela burada Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe'nin maçına baktığım zaman da Fenerbahçe neredeyse az kadroyu çıkarmış zaten. Fenerbahçe'nin az kadrosu da bu. Fakat bitirici forvet koyamamış. Artık Thiam falan onlar ileride oynayacak. Ee, şöyle bir şey yaptım ben zaten. Direkt maç sonu bir değil de kadro açıklandıktan sonra ilk yarı birin bir otuz beş gibi oranı var. Katıl butonunda da zaten kadroyu inceledikten, inceledikten sonra yazdım. Fenerbahçe'nin kadrosu gayet güzel. İlk yarı bir şekilde değerlendirebilirsiniz şeklinde veya canlıdan izleyip sıradaki gollere şeklinde girilebilir şekilde o maçı da görüyorum. Katıl butonu dediğim gibi böyle ara sıra e, ekstra kuponlar zaten veriyoruz. Maçları gördükçe de ziraat olsun şey olsun burada ekstradan tahminler yaparaktan da devam ediyoruz. Bir önceki gün kaybettik. City'nin özellikle ilk yarıdan galip gelmeyişi. Bir tane kuponum vardı. Güzel üçlü kombin. Onu çok güzel yaktı. Maç bir bir bitti zaten. Şunu söyleyeyim. Instagram'dan da paylaştım zaten. Çoğunuz görmüşsünüzdür. Şuraya geçeyim. Ee, baktığımız zaman kupon yakalayamadık dedim. Herkesten özür diledik. Ama gerçekten şuna değinmek istiyorum. Maçların çoğu artık kulüplere taraftarlar olsun, satışlar olsun çok bir para girmediğinden maçlarda arkadaşlar beklenmedik sonuçlar oldukça fazla çıkıyor. Biz buna şik ediyoruz. Ama gerçekten de sizler de farkındasınızdır. Yani çok fazla büyük misli kesinlikle oynamanızı önermiyorum zaten artık dediğim gibi. Düşük mislilerde zevk için takiplik oynayın. Maçlarda çünkü gerçekten beklenmedik sonuçlar oldukça fazla çıkıyor. Dediğim gibi Instagram'dan da takip etmek isteyenler olursa, buradan iletişime geçmek isteyenler Instagram Kangal Tips olaraktan da buradan iletişim kurabilirsiniz. Şimdi yarına geçelim. Yarın ziraat maçlarıyla başlayalım biraz. Ee, Turgutlu Spor'la Tarsus'un maçı var mesela bu maçların. Şu an oranlar açıklanmadı. Yarın için açıklanacak. Fakat böyle maçlarda büyük takımlar genelde ilk yarıdan fiş, çeki-, fiş çekiyor.
Büyük takım küçük takım oynadığı zaman da büyük takımları ben burada genelde ilk yarı tahminleri oynuyorum. Oran yüksek oluyor. En azından ideal şekilde değerlendirilebilecek şekilde oluyor. Mesela Fenerbahçe'nin bir otuz beş gibi oranı vardı. Galatasaray'ın aynı şekilde bir otuz beş gibi bir oranı vardı. Zor, zor oldu fakat geldi aynı şekilde. Ki bugüne baktığımız zaman da büyük takımlar küçük takımlardan genelde ilk yarıdan fişi koparıyor. İkinci yarıda e, salıyor bile, Rolante'ye alıyor şeklinde diyebiliriz. O yüzden ilk yarı bir şekilde Ziraat Türkiye Kupası'ndan büyük maçlarda mesela Gençler Birliği maçına girilmez. Konya'ya da girilmez. Çünkü oynadığı takımlar Ziraat takımı gollü geçebilir. Hatta yenilebilir gibi şekilde. Kadroya bağlı tabii ki. Yarın mesela ilk yarı bir olarak girmek isteyenler varsa Beşiktaş ve Başakşehir maçlarına ilk yarı bir olaraktan da gün içinde oranlar açıklandığı zaman da muhtemel oranları bir otuz beş bir kırk şekilde olacaktır. O şekilde deneyebilirsiniz. Ben Krasnodar ve United maçlarını aldım. Bülten biraz dar. Bu maçlara da biraz galibiyet yönünden yaklaştım. Krasnodar son zamanlarda oldukça formda. Kendi evinde oynadığı maçlarda beş attı. iki maçta beş tane gol attı ki oldukça formda. Ufa'da son maçta kırmızı kart gören bir cezalı bir oyuncusu var. Bu karşılaşmada olmayacak. Hatta hem defans hattında hem de orta saha hattında e, önemli kilit oyuncularından cezalı olduğunu görmek mümkün. Maç sonu birin bir yirmi beş gibi oranı var. Oran tatmin etmiyor. Ben oran biraz yükseltmek için formda Krasnodar adına maç sonu bir bir buçuk üst yaparaktan da bir kırk ikilik güzel bir orandan sizlere öneriyorum. Krasnodar bu maçtan galip gelir, bir buçuk üst oynar. Rakibe baktığımız zaman da zaten şöyle ortalarda full kaybetmiş zaten. Son haftalarda biraz son üç haftanın iki haftasını kazanmış. Fakat Krasnodar'a bir e, rota, bir reaksiyon gösterir mi sanmıyorum. Krasnodar yine galip gelip devam edecektir. Puan durumuna baktığımız zaman da yukarılara tırmanması gereken bir Krasnodar var. Avrupa'ya da gidecek. üçüncü oldu. Avrupa'ya gidecek. Buradan maç sonu bir buçuk üst olaraktan da Krasnodar'ı değerlendirebilirsiniz. Diğer maçım United Sheffield United ma- maçı. Maça baktığınız zaman normalde United'da taraf bahsi girilmez. Arsenal, United gibi takımlar adamı korkutuyor yani. Genelde sizler de biliyorsunuz çoğu kuponu yakmıştır bu takımlar. Yani bu takımı bir zahmet yenme United. Yani bir zahmet olacak. Takıma baktığımız zaman hiçbir maçını alamadı zaten. Bir tane beraberliği var Fulham'a karşı. Onun dışında her takım gelen giden dövdü. United'da şöyle önemli bir sakatlık olarak da Cavani olmayacak arkadaşlar. Adale'den, Adalesinde bir sıkıntı varmış. Ev sahibinin de forvet hattında Oliver McBurney'un e, şüpheli durumda, oynar oynamaz zaten tek gollü futbolcusu ileri hattında ilk on bir çıkan forveti. United'ın ben bu maçtan galip gelmesini bekliyorum. Bekliyorum. Olası bir mağlubiyet veya beraberlik şikedir. Başka bir şey değildir. Ben onu söyleyeyim. United kesinlikle bu maçtan galip gelir. E, kesinlikle demeyelim. İddiada yüzde yüz diye bir şey yoktur da ben hatta oran yükselsin diye maç sonu bir buçuk üst yaptım. Tahminim iki sıfır üç sıfır şeklinde bir United galibiyeti. Bu maçtan galip gelir diye düşünüyorum. Çünkü Liverpool Tottenham'la oynayacak.
Yani, e, üstlerde puan kayıpları yaşanacak. O yüzden yukarıya çıkması için e, iyi bir fırsat. Yani yenecek diye düşünüyorum ben. Fazla da konuşmaya gerek yok zaten. Sheffield'ın durumu ortada. Maç sonu iki buçuk üstten bir elli sekiz gibi çok da güzel oranı var. Yurt dışından oynayan arkadaşlar bir altmış beş bir yetmişi bu orandan görebilirler. O yüzden direkt fazla söze lafa söze göre yok. bir elli sekizden maç sonu iki buçuk üst olaraktan da değerlendirebilirsiniz. Kuponu göstereyim. Ondan sonra diğer maçlar hakkında konuşalım. İkili kombinimi yaptığımız zaman iki yirmi dörtlük bir oran var. Tek kupon. Cuma günü video sanırım gelmez. Bülten çünkü dar, kötü. Katıl butonunda ekstradan bir kupon çıkartırım. Yine takiplik güzel bir kupon. Bugün içinde bu iki kombini YouTube'da veriyorum. Değerlendirmek isteyenler bu iki kombini değerlendirebilirler. Şimdi diğer maçlara bakalım. Roma'nın maçı var mesela. Roma'ya baktığımız zaman da son zamanlarda gerçekten formda, galibiyeti yine denenir. Taraf bahislerde galibiyet Roma maçına denenebilir. Ben fazla maç dizmemek için iki maçı aldım. Roma galibiyetini denenebilirsiniz arkadaşlar burada. Olası bir sürpriz çıkar mı? Torino'ya baktığımız zaman da çoğu maçta öne geçiyor fakat üstünlüğünü koruyamıyor. Çoğu maç hatta ikiden bir, birden iki falan o şekilde bitiyor Torino'nun. Son maçına baktığımız zaman da şöyle Sampdoria maçında mesela iki sıfır öne geçti. Sonradan iki iki oldu maç. Hatta birden iki oluyordu. yetmiş yedide attı. Ondan sonra Juventus maçına baktığımız zaman da aynı şekilde öne geçti. Ondan sonra kaybetti. ikiden bir oldu. Dediğim gibi ilk başlarda biraz hızlı başlıyor. Aynı Leverkusen Ajax gibi e, hızlı bir futbol oynuyor. Fakat sonlarda koruyamıyor üstünlüğü defans hattından dolayı. Fakat bu karşılaşmada Roma'nın önüne geçebilir mi? Zor. Çünkü Roma son zamanlarda formda olduğunu söylemek gerekir. Özellikle son maçında ilk yarıdan beş tane attı. Ondan sonra Rolente'yi aldı zaten. beş tane de rakip ayıp olmasın diyerekten fazla dağıtmadı diyeyim ben. E, bu yüzden Roma'nın da ben bu maçtan bir galibiyetini bekliyorum. Ekstra değerlendirmek isteyenler. Şöyle bir sürpriz denemesi yapabiliriz. Bir ikiden bir çalışması olmaz mı aslında? Torino öne geçse sonradan Roma galip gelse on yedi orandan değerlendirilebilir gibi düşünüyorum. Torino'nun oynadığı oyun bunu gösteriyor. Yani her maçta olacak diye zaten son üç maçından iki tanesi ikiden sıfır, ikiden bir olmuş. O yüzden dediğim gibi ikiden bir denemesi üç lira beş lira artık deneyim bir şeyler. Ama bir Roma galibiyeti kesinlikle denenir. Formla antrenman görüntülerine baktığımız zaman Roma'nın bu maçtan galip gelmesi muhtemel arkadaşlar. Kulüp Brugge'un maçına bakalım bir de. Kulüp Brugge'un maçına baktığımız zaman Kulüp Brugge formda, taraf bahsine girilir mi? Tabii girmek isteyenler olursa Kulüp Brugge'e girebilir çünkü. Ligde lider zaten iyi bir şekilde gidiyor. Değerlendirmek isteyenler Kulüp Brugge'u değerlendirebilirler ki iyi de futbol oynuyorlar baktığımız zaman da. Ee, taraf bahsinden ziyade bu maçta üst bahsi biraz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben. Üst bahsine baktığım zaman da bir kırk gibi oranı var. Zaten e, bildiğiniz gibi arkadaşlar Belçika Ligi gollü bir lig geçiyor. Çoğu maçı gollü geçiyor. Fakat tek maç olduğu için Belçika'nın bugünün tek maçı patlayabilir mi? Sanmam, kuponumu almadım. Ama oynayanlara fikir olsun diyerekten de iki buçuk üstü bence değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Oradan bu maçı da ayıklayalım. Aston Villa maçına baktığımız zaman da Aston Villa maçı hakkında şunu söyleyeyim. Aston Villa iyi oynuyor fakat Burnley'e baktığımız zaman da Burnley'in son maçını izleyin. Son maçını, Arsenal maçını izledim. üç dakikalık bir özeti var. Her iki takımda net bir pozisyonu yok. Bir Lacazette'in böyle ceza sahası içinde pozisyonu şutu var. Onun dışında önemli bir pozisyonu yok. Burnley zaten defans oynayan bir takım. Öncelik defansa veren bir takım. Gol yemeyelim, golü bir şekilde atarız diyen bir takım. Aston Villa'da ileriyi düşünen etkili oyuncular var. İleri hatta Watkins, Grealish gibi önemli oyuncuları var. Bu maçta şöyle bir tahmin yapayım size. Yani çok fazla gol olmaz. Muhtemelen alt biter. üç buçuk altının oranı bir otuz ikilik bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler üç buçuk alttan ekstra olarak da sizlere bahisim alabilirler. Bu şekilde önerim var. Kuponun son halini göstermek gerekirse benim ikili ideal kombinim şu şekilde: Krasnodar maçına maç sonu bir buçuk üst bir kırk iki orandan. Sheffield United United maçına ise Manchester United maçına maç sonu iki bir buçuk üst şeklinde bir elli sekiz orandan ve bir kırk iki orandan iki yirmi dörtlük ideal kombinim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Görüşmek üzere. Bay bay.